Sesi falan kaydediyor mu diye bakacağım şu an. Uf, heyecanlandım.
Black Desert'ta.
Heh. İlk girdim onu öğrendim ama.
Lan sen ne boş nasıl öğrendin oğlum? Nasıl amına koyayım?
Bak shift'e basıyorsun. Sadece D'ye basıyorsun ya da A'ya basıyorsun ya da G tuşuna basıyorsun.
Kanka sana bir şey diyeyim mi? Ben de bak benim çar hani özel skill boşluklar arası geçiş olduğu için bir kere boşluktan geçtikten sonra takla atıyor sağa sola.
Anladım.
Oyundan niye düştün?
<laughs> Yanlış attım.
Senin ben
Ay sesini kapatacaktım. Kapattım tamam.
ve yanlışlıkla atı mı tıkladın amına koyayım?
<laughs> Galiba öyle oldu.
Beni bir daha davet etsene.